Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere örgü arasında ponpon yapımını anlatacağım. Sıradaki ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Şöyle 1, 2, 3 zincir, dibine batıyoruz. İlmek dolayıp birincisi tutuyoruz. 2 tane ilmeğimiz var tığda. Tekrar doluyoruz. 3 oldu. Tekrar doladık. 4 tane ilmeğimiz oldu. Hepsini tek seferde çekiyoruz. Bir zincir daha yapıyoruz ve ilmeğimizi aldık.